Geçtiğimiz günlerde oyuncu ve yayıncı piyasası ile ilgili Rode elini masaya vurdu ve dedi ki kardeşim artık Rode X segment adı altında yeni mikrofonlarım var. Hemen ardından da iki tane yeni Rode X ürününü piyasaya sürdü. Bunlardan bir tanesi X C M elli, bu küçük arkadaş. Diğeri de sol tarafta gördüğünüz ya da sizin sağınızda gördüğünüz büyük arkadaş Rode X D M yüz. Bununla beraber nihayetinde profesyonel bir mikrofon tutucuya da kavuştum. Bu arkadaşın ismi ise Rode P S A bir Plus. Tüm bu ürünleri birlikte inceleyeceğiz. Bazı testler yapacağız ve arasındaki farklara birlikte bakacağız. Bu arada bu arkadaşımızı zaten tanıyorsunuz. Rode'un ilk kulaklığı N T H yüz. Eğer bunun incelemesini izlemek isterseniz şuralardan bir yerden de kartlara ulaşabilirsiniz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bu ürünlerle ilgili bir sorunuz olursa videoyu izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Rode X serisini yayıncılar ve oyuncular için tam bir ses çözümü olarak tanımlıyor. Bu segment için özel bir ses yazılımı olan Rode Unify yazılımı ile birlikte X serisi için iki ürünü kullanıcılarla buluşturuyor. Bunlar X C M elli ve X D M yüz. Öncelikle size hızlıca ortak özelliklerinden bahsedeyim. Kutup desenleri cardioid, frekans aralıkları yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında. Örnekleme oranı kırk sekiz kilohertz, bit derinliği ise yirmi dört bit. Bağlantı arayüzleri ise U S B tip C. İkisi arasındaki en büyük fark X C M elli kapsülü kondenser iken X D M yüz kapsülü dinamik. Bunun ne anlama geldiğini ve ne farkı olduğunu testler sırasında göstereceğim. Rode ürünleri Türkiye'ye Compel güvencesiyle geliyor. Bunu da kutuların üzerindeki hologramda görmek mümkün. Bu arada söylemem gerek ki ürün kutularını acayip karizmatik yapmışlar. Rode X serisinin başlı başına bir segment olduğunu kutularında da sürekli vurgulamışlar. X C M elli X D M yüze nazaran daha uygun fiyatlı bir mikrofon. Paket içeriğinde üç metrelik iki ucu tip C olan bir U S B kablosu yer alıyor ki böylece kasalı bilgisayarlarda kasanız uzaktaysa rahatlıkla bağlantı yapabiliyorsunuz. Hemen ardından mikrofon standını görmek mümkün ama bu gerçekten kaliteli bir tripod adeta. Aynı Manfrotto'nun Pixi Evo tripodlarına benzeyen ve kalite olarak da ona oldukça yakın bir tripod bu. Mikrofonu şimdilik kenara alalım. Hemen altında yine üç metre uzunluğunda kulaklık uzatma kablosu çıkıyor. Şimdi diyebilirsiniz zaten kulaklık girişi mikrofonun üzerinde var. E ne alaka bu uzatma kablosu? Çünkü ortalıkta kablo olmasın ve kullanıcı rahat hareket etsin diye kulaklığınızın kablosunu masa altından ve benzeri yerlerden rahatlıkla geçirmenizi istemişler. Son olarak garanti belgesi yer alıyor. Baktım belki bir şeyler daha çıkar diye ama bu kadarmış. Gelelim mikrofona. Elinize ilk aldığınızda resmen ben kaliteliyim diye dile geliyor mikrofon. Gövde yapısı tamamen metal. Pop Shield'in olduğu kısım, yani mikrofonun olduğu kısım diyelim biz ona, kırmızı ya da koyu kırmızı olarak yapılmış. Bu da mikrofona bambaşka bir hava katmış. Arka kısımda üç buçuk milimetrelik kulaklık çıkışı ve bilgisayar bağlantısı için tip C portunu görmek mümkün. Bağlantıyı yaptığınızda ön kısımda U S B ışığı yanıyor ve kulaklığın aktif olduğunu gösteren ışık ona eşlik ediyor. Ön kısımdaki çarkın ortasına bastığınızda mikrofon mute, yani sessiz konuma geçiyor.
Bunu da soldaki ışığın sönmesinden takip edebiliyorsunuz. Bu tuş sadece mikrofonu sessiz konuma geçiriyor ama eğer mikrofon üzerinden kulaklık takılıysa sistem seslerini kulaklıktan duymaya devam edebiliyorsunuz. Çarkı çevirerek de kulaklığın ses seviyesini ayarlamak mümkün oluyor. Üst kısma belli belirsiz bir logo yapmışlar. Bu da tasarıma bir detay olmuş aslında. Mikrofon yanlardan U şeklinde bir metal ayak ile tutturuluyor ve mikrofon bu U şekil sayesinde üç yüz altmış derece dönebiliyor. X C M elli iki şekilde monte edebilirsiniz. Bunlardan biri P S A bir Plus gibi bir mikrofon tutucu, diğeri de tabii ki paketten çıkan tripod. Tripodun başlığı ball head şeklinde olduğundan dilediğiniz şekilde yönlendirmek de mümkün elbette. Gelelim X D M yüze. Kutusu oldukça ağır ve X C M elli kutusunun iki katı ve yine karizmatik bir kutu. Kutuyu açtığınızda üç tane daha kutu sizi karşılıyor. Kutuların altında yine üç metre uzunluğa sahip son derece kalın, iki ucu tip C olan U S B kablosu çıkıyor. Küp şeklinde olan kutu içerisinden Pop Shield ve yine üç metrelik kulaklık uzatma kablosu çıkıyor. Diğer kutudan shock mount çıkıyor ki bir mikrofon tutucuya mikrofon takmak isterseniz mutlaka shock mount'u kullanmanız gerekiyor. Zaten diğer türlü elinizde tutmanız lazım. Adamlar tasarım işini son derece iyi yapmışlar. Bence bu mikrofonlar kesin bir tasarım ödülü alacaklar. Yine kırmızı ve siyah ahengi bu mikrofonda da göstermişler. Mikrofonun tamamı metal. Mikrofonu tutucuya monte ettikten sonra alt kısımda yer alan tip C port yardımıyla bilgisayara bağlamanız yeterli oluyor. Bağlantı sonrasında arka kısma mavi bir ışıkla bağlantının sağlandığını görebiliyorsunuz. Ön kısımda yer alan çarkın ortasına bastığınızda tıpkı X C M ellide olduğu gibi X D M yüzde de mute yani sessiz konuma mikrofonu geçirebiliyorsunuz. Bu çarkın altında kulaklık çıkışını görebiliyoruz. Çarkı kullanarak kulaklık sesinin seviyesini ayarlamak mümkün oluyor. Paket içinden çıkan pop shield'i direkt olarak mikrofonun üzerine takabiliyorsunuz. Böylece çatlak patlak çıkan P seslerin önüne daha rahat geçmiş oluyorsunuz. Shock mount mikrofon alt kısımdan vidalı bir sistemle mikrofona sabitleniyor. Bu aksesuarın amacı özellikle mikrofon tutucuya takılan mikrofonların sarsıntıdan dolayı seslerde bozulma olmasını önlemek oluyor. Yani bir nevi hava yastığı aslında. Son olarak size P S A bir Plus'ı da göstereyim, sonrasında testlere devam edelim. Bu görmüş olduğunuz, yani artık buna mikrofon tutucu denemez ama yine de diyelim, hemen hemen her yerde bulabileceğiniz ve çok ucuz olan bir mikrofon tutucu. Muhtemelen dünyanın en kötü mikrofon tutucusudur. Her hareketinde yayların gerilme sesi, ağır mikrofonları kaldıramaması ve sıkışıp kalması gibi bir sürü sorunu var. Neyse ki artık profesyonel mikrofon tutucu Rode P S A bir Plus'a geçtim ve bu dertlerden de kurtulmuş oldum. Paket içinde sizi ilk karşılayan tutucuyu masa kenarına sıkıştırmanız için gerekli olan parça. Rode burada bize bir alternatif daha sunmuş. Eğer masanızın bir köşesinde kabloların geçmesi için bir delik varsa bu parçanın iki tarafını masanın altına ve üstüne koyup vidaları sıktığınızda mikrofonu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bu boşluktan da kabloları geçirmek mümkün oluyor elbette.
Bunun dışında klasik Rode kullanımı kılavuzu ki oldukça basit olduğu için ben çok seviyorum. Sonrasında P S A bir Plus'ı görebiliyoruz. Yapısal olarak oldukça iyi ve içindeki yayların size zarar vermemesi için veya içlerine bir şeyler kaçıp ses çıkmaması için özel bir kılıfla mikrofon tutucuyu kapatmışlar. Hareketleri çok kolay ve hareket ettiğiniz konumda sağlam bir şekilde kalıyor. X D M yüz için de bu arkadaşı kullanıyor olacağım ki hiçbir sorun yaşamadan mikrofonun keyfini çıkartabileyim. Hemen yapısal farklara da bakalım. X C M elli altmış iki kırk iki yüz on sekiz milimetre ölçülerinde. X D M yüz ise iki yüz on üç milimetre yükseklik, elli iki milimetre çapa sahip. X C M elli oldukça hafif bir mikrofon, hepi topu beş yüz on gram. X D M yüz hem kendisi hem de üzerine takılması gereken şok mantla beraber tam bir tosuncuk oluyor. bir kilo yüz yirmi bir gram. Şimdi gelelim bu iki mikrofon arasındaki ses ve kullanım farklarına. Evet, iki mikrofon arasında da boyutsal ya da görsel olarak bazı farklar var ama temel fark bu değil. Temel fark içindeki donanım. Donanımdan kastım şu: X D M yüz dinamik bir mikrofon, X C M elli ise kondenser bir mikrofon. Aslında tabii böyle söyleyince insanı biraz o ne bu ne diye bir şey geliyor tabii ki aklına. Burada şunu söyleyeyim. Şu anda yakınlık olarak yaklaşık beş santim civarında bir mesafeden konuşuyorum. E, dinamik mikrofonlarda şunu yapabiliyorsunuz sadece. Yaklaşık beş ile on on beş santim civarında konuşabiliyorsunuz. Daha fazla uzağa götürdüğünüz zaman ses aynen bu şekilde duymuş olduğunuz gibi. Şöyle yapayım, şunu bir gevşeteyim ki daha rahat ayarlayalım. Şu an yaklaşık herhalde otuz santim civarı olmuştur. elli santim civarı olmuştur. Bu mesafeyi arttırdıkça maalesef artık ses çok boğuk gelmeye başlıyor ve karşı tarafı, e, karşı taraf dediğim ama karşı tarafa sesiniz böyle çok kısık kısık ve boğuk gitmeye başlıyor. Ama çevre sesleri de oldukça az alıyor. Burada temel aslında yapmamız gereken şey şu: hangi alanda bu mikrofonu kullanmak istiyoruz? Eğer ki arka plan seslerini ya da çevredeki sesleri çok azalsın istiyorsanız şu arkadaşı yakınlaştıralım. Eğer ki aynen bu şekilde olduğu gibi çevredeki sesleri azalsın ama benim konuştuğum şeyleri daha iyi olarak karşı tarafa göndersin diyorsanız mutlaka dinamik bir mikrofon seçmeniz gerekiyor. Rode X serisinde de X D M yüz tam olarak bunu size gerçekleştirecek. Yani diyelim ki ortamda çok fazla bilgisayar var, fanlar var, şunlar var, bunlar var. İşte arka planda görüntüler var, klima vesaire ve hani temiz bir ses siz yayına vermek istiyorsunuz veyahut da kayıt etmek istiyorsunuz veya oyun oynarken daha az sesin karşı tarafa, daha çok daha az gürültünün karşı tarafa gitmesini istiyorsunuz. İşte o zaman bu arkadaşı kullanmak şart. Şimdi de sesi X C M elli üzerinden veriyorum ki mesafe arttıkça azaldıkça nasıl bir fark olacak bunu görmek buradaki amaç. Kondenser yapıdaki bir mikrofonda çevredeki sesleri daha çok aldığını söyleyebilirim. İşte fan sesleri vesaire bunların hepsini daha çok alıyor. Ama işte mikrofona iyice yakınlaşmanıza gerek kalmıyor. Örneğin tam karşıdan bir e, kamera yerleştirdiniz ve çekimlerinizi bu şekilde yapacaksınız. Bu tarz bir mikrofon kullanmak çok daha mantıklı çünkü yüzünüzü kapatmıyor. Ama şöyle yapalım. X D M yüz gibi bir mikrofon koyduğunuzda e, aynen böyle olduğu gibi E, sesiniz evet güzel gelecek ama yüzünüzü kapatacaktır. O zaman tabii kamera açısını değiştirmek gerekiyor. Genelde profesyonel yayıncılar şöyle yapıyorlar. E, tam karşılarında zaten bir monitör oluyor. Tam karşılarına da yeni mikrofonu yerleştiriyorlar. Genelde sağ ya da sol açıdan da ya da biraz daha tepeden kendilerini kamera kaydı olarak ya da kendilerini direkt olarak yayına verebiliyorlar. Böylece yüzleri kapanmamış oluyor. Ama tabii bu kadar uğraşmak istemiyorsanız ve hani düzgün bir yayıncı mikrofonu veyahut da yayın mikrofonu diyelim biz ona almak isterseniz burada da X C M elli karşımıza çıkıyor. Şöyle hızlıca bir mesafe testi yapalım. Neler değişecek birlikte duyalım. Yaklaşık olarak şöyle bir karış on beş santim civarında diyelim. on beş santim civarında başlayayım. E, geriye doğru gideceğim. Geriye doğru giderken de yaklaşık olarak altmış santime kadar bunu uzaklaştıracağım. Yaklaşık olarak şu an otuz santimdeyim. Devam ediyorum geriye doğru gitmeye. Şu an elli santim civarı. Biraz daha gideyim. Şimdi de altmış santim civarındayım. E, mikrofonun ses seviyesini arttırmak mümkün ama ses seviyesini tabii ki arttırdıkça karşımıza çıkan en büyük sorun arka plan sesleri, gürültü ya da dip ses diyelim biz ona. E, tabii ki dip ses ve çok fazla tıs vesaire sesler geldiği zaman da insanı biraz irite ediyor açıkçası. Bu yüzden arka plan sesinin az olduğu, sizin sesinizin gayet net ve anlaşılır bir şekilde gittiği bir yayın yapmak ya da bir kayıt yapmak çok daha iyi sonuçlar verecektir. Dip ses testiyle devam edelim. Bu arada elbette mikrofon ses seviyesini ve kazancı arttırdıkça dip ses de haliyle değişecek. Unutmadan söyleyeyim, filtreler şu anda kapalı.
Gelelim Rode Unify uygulamasına. Programımızın ismi Unify. Ee, bağlı olan cihaz X D M yüz. Eğer isterseniz ikisini aynı anda bağlayabilirsiniz tabii ama geçişi vesaire yapmak gerekiyor. Bunun için e, X C M elli de pasif olarak burada duruyor. Temel olarak yaptığımız şey üst kısımdan bir seçenek ibaresi oluşturmak. Burada canlı yayın, birinci mikrofon şu anda zaten konuştuğumuz, daha doğrusu kulaklık olarak algılıyor. Çünkü üstünde bir de kulaklık çıkışı var. Ben de şu an Rode'un kulaklığını taktım. Buradan kendi sesimi de dinliyorum açıkçası. Ee, ikinci kısımda şu üst kısımda görmüş olduğumuz bölüm iki olarak zaten gözüküyor. Chat, kayıt ve monitör özelliklerini de buradan bastığınızda direkt olarak bazı şeyleri daha rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi tekrar şöyle stream'e gelelim. Buradan artıya bastığınızda farklı kanallar ekleyebiliyorsunuz. İşte oyun için bir kanal ekleyebilirsiniz. Oyunun sesini buraya alıp bunun üzerinden bazı şeyler gerçekleştirebiliyorsunuz ya da buradan kapatmak mümkün oluyor. Ee, sağ üst kısımda menüye bastıktan sonra Channel Assessment yazan kısma basarak burada bazı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Direkt böyle sürükle bırak şeklinde gerçekleştirebilirsiniz. Burada renkleri değiştirmek mümkün. Yeşil olsun, pembe olsun vesaire. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. İşte birden fazla mikrofon varsa bunun renkleri bu şekilde seçmek mümkün oluyor. Tüm bunların akabinde tabii ki bir kayıt özelliği de mevcut. Buradan recording'e bastığınızda, basmanıza da gerek yok aslında. Direkt şu sağ üst kısımdaki record'a basarak kaydı başlatabilirsiniz. Farklı şeyleri burada yapmak mümkün. Bununla beraber bu sağ tarafta bazı efektler var. Diyelim ki işte bu aslında yayıncıların kullandığı bazı efektler diyebiliriz buna. Burada bu şekilde farklı efektler var. İsterseniz buradan kendi efektinizi de ekleyebiliyorsunuz. Yayına bu şekilde farklı içerikler de katmak mümkün oluyor açıkçası. Bununla beraber diyelim ki
Merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda devasa kutusuyla Zhiyun Weebill üç combo paketini inceleyeceğiz.
böyle arka planda bir videonuz var. Bunu oynatıyorsunuz ve bunu da yayına veriyorsunuz.
Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Yine Unify uygulamasını açtık. Buradan sesini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde arka plan sesini, bu bir müzik olabilir. Direkt olarak buradan müzik, e, mevcut olan müziğin sesini açıp kapatabilirsiniz. Bir oyun olabilir, onun sesini açıp kapatabiliyorsunuz. E, toplam altı tane kanal ekleyebiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Tabii şu an kayıt yaptığı için bunu göstermiyor. Kaydı bir durduralım. Bu arkadaşı da bir kapatalım. Şuradan farklı kanallar eklemeye çalışalım. Mesela chat dedik. Sanırsam on kanalı da ekleyecek buraya, bakalım. Şurada altta da direkt olarak bu kanallar üzerinden Neredeymiş, ne yapıyormuş bunları görmek mümkün oluyor.
Bu arada bir şey daha ekleyeyim. Yani gerçekten bir yayıncı ya da bir podcast yapıyor olun hiç fark etmez. Şu anda böyle bir yakınlıkta bu mon-, bu mikrofonu kullanmak, e, gerçekten iyi bir ses kaydı yaratmanızı sağlıyor. Tabii ki normal bir yaka
Mikrofonu vesaire, hatta şu anda yaka gerçekleştiriyorum.
mikrofonuyla da bir kayıt gerçekleştiriyorum.
Aynı kaydı. İkisi yapayım.
arasında birer, biraz geçiş
Siz de, e, hangisini
daha iyi olduğuna karar verin ama bence bu yakınlıkta bir ses çok daha iyi oluyor. Unify uygulamasında daha pek çok şey var ama tabii ki uzun uzun onu anlatmayacağım. Alt tarafta farklı ayarlar, sağ tarafta farklı ayarlar. Dilerseniz buradan kulaklığın sesini vesairesini de buradan kapatıp açabiliyorsunuz veya sesin nereden gelmesini istediğinizi bu şekilde rahatlıkla ayarlamak mümkün oluyor. Şimdi bu kısımdaki en önemli konu ise şöyle açalım. Efsanevi Aural Exciter ve Big Bottom dahil olmak üzere gelişmiş Aphex işlemcisiyle mikrofonun ses imzasını sesinize uyacak şekilde özelleştirebilme. Tıpkı bir profesyonel ses mikseri yazılımı gibi her işlemci üzerinde ayrıntılı kontrolle mükemmel derecede ince ayar yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen Advanced kısmında bir geçiş yapalım. Yani temelde aslında bu bir standart U S B mikrofon gibi değil. Hani tak çalıştır neyse onu verelim şeklinde değil. Özelleştirmek istediğiniz bir şey varsa kendi sesinize özel bir şekilde buradan bir sürü şeyi değiştirmek mümkün oluyor. Uygulamada kullanılan mikrofona bağlı olarak yetmiş beş hertz ve yüz elli hertz high pass filtrelerden birini seçebiliyor veya tamamen kapatabiliyor. Kazanç ayarını ise ayarlayabiliyorsunuz.
Uzun lafın kısası toparlayacak olursak, eğer ki giriş seviyesi bir yayıncı veya oyuncuysanız veya koca koca mikrofonlar kullanmak istemiyor veya nispeten düşük bütçeli bir mikrofon arıyorsanız X C M elli sizin için en iyi seçim olacaktır. Eğer profesyonel olarak yayıncılık yapıyor veya bir oyuncuysanız en iyi sesi elde edip mükemmel bir yayın yapmak istiyorsanız o zaman X D M yüzü asla kaçırmamanızı tavsiye edeceğim. Bu arada videodaki ürünlerin fiyat bilgilerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Eminim ki yakın zaman içerisinde Rode oyuncu ya da yayıncılar için çok daha fazla ürünler çıkaracak ve böylece bu aileyi iyice genişletecektir. Bu videomuzda Rode'un yeni ürünleri X C M elli ve X D M yüz profesyonel yayıncı mikrofonlarını inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.